Bir şarkın olsun, senin olsun. Hayatına her giren insana bu benim şarkım bak diye dinlet. Bir gün olur da o kişinin hayatından çıkarsan, bir radyoda denk gelirse seni hatırlasın. Tek bir parfümün olsun, özdeşleşmek iyidir. Dünya bu, İlla ki bir tek sen kullanmayacaksın. Öyle bir sana ait olsun ki bir yabancı da bile duysa acaba burada mı diye o kokuyu duyanın gözleri seni arasın. Bir tane en yakın arkadaşın olsun. Sadece kötü günde değil, iyi günde de aradığın ilk kişi o olsun. Birlikte düşün, birlikte kalkın, birbirinizi birlikte toparlayın. Yaralarınızı sarın. Herkes gittiğinde şanssızlığınıza biraz gülün, biraz ağlayın. Bir tane çok büyük aşkın olsun. Bir dönem çok sevmiş ol, bir dönem nefret etmiş. Her şey küllendikten sonra tebessümle hatırla. Biraz da bir yanın acıyarak. O olsaydı nasıl olur hayatım diye sorgulayarak. Artık bir şey hissetmesen de, başına bir şey gelse yine de ilk ben koşarım diyecek kadar. Unutma, masallar mutlu sonla biter, efsaneler kavuşamamakla. Bir evlat edin, bir kedi olur, bir köpek de. Ama olsun, kapılarını aç. Senden olmayan ama senin ilgine, bakımına muhtaç bir kalbin atışlarını ellerinde hisset. Bir canlının hayatını değiştirmek acayip bir şey. Birinin kahramanı olmak istersen bundan büyük bir fırsat olamaz inan. Sevmek çok güzel. Hele ki her koşulda sevilmek muhteşem. Bol bol kitap oku. Biri seni derinden etkileyene kadar oku. Onu bulduğunda kimseyle paylaşma. O hikaye senin. Beğenmediğin sayfaları yırt at, sevdiğin yerleri yıldızlarla donat. Başucunda dursun. Belki bir gün biri gizlice o sayfaları keşfeder. Seni daha iyi tanıma imkanı için. Salaş bir restoran edin. Patronundan garsonuna kadar tanı. Kafan mı bozuk? Mekan mı dolu? Sana yer açacakları kadar müdavim ol. Bir masan olsun, hep oturduğun. Bir başına gitsen bile başına bir şey gelmeyeceğini bil. Bir gün belki kapanır ya da yıkılır. Ama sen önünden her geçtiğinde burada eskiden hep bir yerim vardı dersin. Bir hobin olsun, kaçmak için. Hiçbir şey düşünmediğin, dünyadan uzaklaşabildiğin. Onunla övün, en iyi yaptığın şey o olsun. İnsanlar şaşırsın ama senin için çocuk oyuncağı olsun. Bir şey iste, imkansız olsun. Peşinden koş, yorul, defalarca vazgeç. Defalarca dene. Susmanın çaresizliğini de yaşa, bağırmanın da. Uykuların kaçsın, düşündükçe saç diplerin bile uyuşsun.
Her neyse bu istediğin, aşk da olur işte. Bağrına taş bas gerekirse, yeter ki gece yatağa yattığında ben elimden geleni yaptım diye bil. Bazen kazanamamış olsan da yapabileceklerinin ya da bir şeyi delice istemenin limitini görmek de zaferdir. Vakit ayırdığın bir ailen olsun. Yarın kaybettiğinde keşke daha çok zaman ayırsaydım demeyeceğin, pişmanlık kötüdür çünkü. Bir daha geri getirmeye gücünün yetmedikleri içinse işkence. Kıymetini bil. Yarın ne olacağı belli değil. Kalp krizi dediğin birkaç saniye. Kalp kırma. Sınırların olsun, aşılamayacak sınırlar olsun. Duvarların olsun, yıkılamayacak. Herkes bilsin, ona göre davransın. Bir alanın olsun, metrekaresi hiç dert değil. Kapısını kapattığında gerçek sen olabildiğin, dört duvardan birinin dibine çöküp ağlayabildiğin, güçsüzlüğünü yaşayabildiğin, sonra daha da güçlü kalkabildiğin, kaldığın yerden devam edebildiğin. İnsan en çok kendini özlüyor çünkü. Bir sevdiğin olsun tabii. Belki hayallerindeki gibi olmaz. Koşullar her ne olursa olsun bir şeyleri birlikte var etmenin tadı bir başka. Para amaç değil, araç olsun mutluluğuna. Olmadığı zaman da elindekini cömertçe paylaşabil. En çok onunla gül, saatlerce muhabbet edebil. Birbirinize ulaşamadığınızda başka biriyle mi acaba diye değil, başına bir şey mi geldi diye endişelen. İlişkini başkalarıyla kıyaslama. Biri sevdiğini çok söyler, biri daha çok gösterir. Sende biri eksikse bu seni daha az seviyor demek değildir. Çünkü telefon karıştırmakla ömür geçmez. Bir insan bir şey yapmak isterse inan bana yapar. Kalbin temizse sen araştırmadan da karşına çıkar, korkma. Sonuna kadar güven. Bir gün kırılırsa kalp yenisini inşa eder. Ve kalbini temiz tut. Çevreni de. Unutma, yaptığın her iyilik bir gün sana geri döner.